Kara araçları elektroniğinde uzman olan firmamız, sivil ve askeri standartlarda üretimini yaptığı ECU, multiplexer, gövde kontrol ünitesi, takograf ve gösterge panelleri gibi yerli elektronik çözümleriyle telemetri alanındaki çalışmalarının sunumunu gerçekleştirecek. Şerif Bey, buyurun lütfen.
Öncelikle merhabalar. İsmim Şerif Günay. ORTEM Elektronik firmasında iş geliştirme müdürü olarak görev yapıyorum. Öncelikle siz değerli izleyicilere ORTEM Elektronik adına saygıyla selamlıyorum. Ve SAHA İstanbul'a böyle bir etkinlik düzenlediği için de teşekkür ediyoruz. Hızlıca sunum içeriğine geçiyorum. Sunumumuz 4 ana bölüm altında devam edecek. Önce Ortem'i tanıtacağım, daha sonra kabiliyetlerimiz, çözümlerimiz. Çözümlerimizi de 3 ana bölümde dallandıracağız. Savunma sanayi, otomotiv ve telemetri diye. En son bölümde de referanslarımızdan bahsedeceğim. ORTEM Elektronik, United Group AŞ'nin teknoloji alanındaki güçlü iştiraklerinden biridir. 1998 yılında TÜBİTAK MAM Teknoparkı'nda kurulmuştur. 2019 yılı itibariyle de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın desteğiyle kurulan Bilişim Vadisi'nde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Misyonumuz otomotiv ve savunma ve bilişim sektörlerinde ihtiyaç duyulan özgün, yenilikçi, sürdürülebilir elektronik tabanlı sistem, donanım, yazılım ve hizmetlerin ilgili standartlara uygun olarak araştırmak, geliştirmek, üretmektir. Otomotiv, savunma ve bilişim sektörlerinde güvenilir, insana ve çevreye duyarlı küresel bir marka olma vizyonumuz bulunmaktadır. Üç ofisimiz bulunmakta. Genel merkezimiz Gebze Bilişim Vadisi'nde bulunmaktadır. Gebze Bilişim Vadisi'ndeki <clears throat> merkezimizde tüm Ar-Ge ve üretim faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Avrupa'da Sütlüce'de holding binamız ve orada bir ofisimiz bulunmakta. <clears throat> Ankara'da da Koçkuleler'inde bir adet ofisimiz bulunmaktadır. Gelişim sürecimizi şöyle bir tarih kronoloji olarak sizlere aktarmak isterim. 1998 yılında TÜBİTAK MAM'da kurulmuştu ORTEM Elektronik. Daha sonra 2000 yılında otomotiv sektörü için takograf, elektronik kilometre saati ürünleri geliştirildi. 2002 yılında otomotiv sektöründe kayar kapı kontrol üniteleri geliştirildi. 2004 yılında da araç takip sistemlerine giriş yapıldı. Araç takip sistemleri konusunda ORTEM Elektronik Türkiye'de ilk yerli üreten firmalardandır. <clears throat> Şöyle kısa bir bilgi vermek isterim. Yaklaşık 1.2 milyon araç takip aktif olarak Türkiye'de kullanılmakta. Bunun 700 bin tanesi ORTEM Elektronik bandından çıkmış bulunmaktadır. Ve hala araç takip sistemlerinde ve değişik takip sistemlerinde çözümlerimiz üretilmeye devam edilmektedir. 2006 yılında askeri araçlar için elektronik kontrol üniteleri üretimine başlandı. Iveco markası için elektronik kontrol ünitesi üretildi. 2008 yılında telemetri sistemleri devreye alındı. 2010 yılında da BMC için gösterge grubu ürünleri firmamız bünyesinde devreye alındı. 2012 yılında Turkcell'in düzenlemiş olduğu bir yarışma var. Orada en iyi M2M tasarım ödülü kazandık. Yine bu sene itibariyle de takip sistemleri ürünlerimiz devreye girmiş oldu. 2013 yılında bizim için gurur olan Mercedes-Benz için ECU tasarım projemiz hayata geçti. 2013'ten 2016'ya kadar bu projenin Ar-Ge süreci devam etti. Ve 2016'dan beri Türkiye'de Mercedes-Benz'in tek elektronik komponent tedarikçisiyiz. Ve hala seride ürünleri vermeye devam ediyoruz.
Pardon. Şerif Bey pardon. Biraz daha yakın konuşabilirseniz biraz sesimizi yükseltelim lütfen. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. 2016 yılında Temsa firmasıyla beraber elektronik ECU tasarımı devreye alındı. Temsa ile beraber tüm araçlarında, tüm otobüs gruplarında bizim elektronik kontrol ünitelerimiz kullanılmaktadır. 2017 yılında Ar-Ge merkezi olduk. 2018 yılında da Volkswagen grubu altında MAN otobüsleri için Rocker Switch projemiz devreye girdi ve Volkswagen grubunun onaylı tedarikçisi olduk. 2019 yılında da Bilişim Vadisi'ne taşındık ve tüm Ar-Ge ve üretim faaliyetlerimiz burada devam etmektedir. Markalarımızdan bahsedeceğim. ORTEM Elektronik'in altında 5 tane marka bulunmaktadır. Omut, Oken, Xmetre, X-Takip ve Marek teknoloji markalarımız. Yönetim sistemleri olarak otomotiv ve savunma sanayinin ihtiyaç duyulacağı tüm yönetim sistemleri ve kalite yönetim sistemleri belgelerine sahibiz. Marek Teknoloji şirketimizle beraber toplam 105 personelimiz var. %72 Ar-Ge personelimiz, %15 üretim personelimiz ve %13 de idari işler ve diğer personelimiz bu kapsamdadır. İnsan kaynaklarını eğitim profiline göre incelediğimizde elektronik haberleşme, mekatronik ve yazılım sektöründe Ar-Ge personelinin birçoğu bu sektörlerde istihdam edilmektedir. 50 adet şu ana kadar geliştirdiğimiz ve ürettiğimiz ürün grubumuz var. Bunlar dolaylı ve direkt yoldan 39 ülkeye ihraç edilmiş durumdadır.
Ar-Ge kabiliyetlerimizi burada hızlıca geçeceğim çünkü sunumumuz biraz uzun. Ön tasarım çalışmaları, V model tasarımı ve tehlike risk analizleri yapılabilmektedir Ar-Ge kabiliyetlerimiz arasında. 3D prototipleme kabiliyetimiz bulunmakta. 6K, 9K seviyesine kadar test edilmiş mekanik tasarımlarımız ve şu anda hala kullanılmakta olan tasarımımız mevcut. Askeri standartlarda ürün üretebiliyoruz. Gömülü donanım tarafında askeri ve otomotiv sektörünün ihtiyaçları olan tüm standartlarda tasarım yapabiliyoruz. Yazılım tarafında da MATLAB Embedded destekli ve ASIL seviyesi doğrulanmış, MISRA C destekli geliştirme ortamında yapılmış yazılımımız mevcut. Test ve belgelendirme için kendi bünyemizde yapabildiğimiz testler var. Biz daha birçok testi kendi bünyemizde yapıp daha sonra sertifikalandırma için dışarıdan destek alıyoruz. Üretim prosesimizden biraz detaylı bahsedeyim. Tüm elektronik komponentlerin üretimi kendi bünyemizde yapıyoruz. Saatte 48.000 komponente kadar dizgi yapabilen bir üretim hattımız var. Çift robotlu. Tam 5 kameralı otomatik optik cihazımız dediğimiz son kontrol cihazı yaptığımız bir görüntü işlemeyle çalışan bir kontrol cihazımız mevcut. Kurşunsuz lehim prosesi kullanıyoruz otomotivin ihtiyaçları doğrultusunda. Ve nitrojen destekli 8 kademeli bir lehimleme fırınımız var. Burada askeri standartlarda ürünler üretebiliyoruz. Bu hattımızın kapasitesi yıllık 2,5 milyon adet ürün üretebilmektedir. Sunuma ürünleri 3 grup altında devam edeceğim. Savunma sanayi, otomotiv ve telemetri olarak. Öncelikle savunma sanayinden başlamak istiyorum. Savunma sanayi grubundaki ilk ürünümüz yaşam destek kontrol ünitesi. Altay Milli Tankı için geliştirdiğimiz yaşam destek kontrol ünitesi tüm test ve kalifikasyon süreçlerini tamamladı. Şu anda seride her tank 2 adet bu üründen kullanacaktır. Bir adet gövdede, bir adet kulede olmak üzere her tankta seride bu üründen 2 tane vereceğiz. Yaşam destek kontrol ünitesi personelin nükleer, kimyasal ve biyolojik ortamlarda hayati fonksiyonlarını koruyan çok önemli bir sistem. Biz de onun kontrol tarafını yapıyoruz. Ve bu ürünle de gurur duyuyoruz. OMUX 6.2 ürünümüz bizim OMUX ailemizde yaklaşık 3 tane ürünümüz var. Yeni bir ürünümüz de yolda. En küçük ürünümüz 6x2 ürünü otomotiv ve savunma sanayine verebildiğimiz bir ürün. Burada Araç içerisindeki elektronik kontrol ihtiyacını sağlayacak, tüm çevre birimlerle haberleşen bir kontrol cihazımız. Burada bir adet CAN hattımız var. 6 tane dijital girişimiz ve 2 tane çıkışımız mevcut. IP54 seviyesinde -40 ve artı 105 derece çalışma sıcaklığında görevini yerine getirebiliyor. Savunma sanayi için geliştirdiğimiz diğer ürünlerden biri 3640 kontrol ünitesi. Bu ürünümüz en gelişmiş OMUX ürünlerimizin içinde IP67 seviyesinde sızdırmazlığı sahiptir. 3 tane CAN hattı var. 30 tane dijital giriş ve 40 tane çıkışı mevcut. Split şarjör kontrol ünitemiz 2 adet akü arasındaki şarj ve deşarj anındaki balansları sağlayan bir cihazımız. Askeri araçlarda böyle bir ihtiyaç doğrultusunda onlara özel geliştirilmiş bir ürünümüz. Yine savunma sanayi tarafında diğer ürünlerimizden bahsetmek gerekirse emniyet kemeri ikaz ürünümüz var. Zırhlı personel taşıyıcı araçların arka tarafta personellerin oturup emniyet kemerini takıp takmadığını sürücü tarafına bilgilendiren bir ürün. Bu ürünü tüm zırhlı personel taşıyıcı askeri araçlarda uygulayabiliyoruz. 8'li LED ikaz ürünümüz yine askeri araçlarda şoförün ön tarafında bulunan bilgilendirme ekranı. 8'li LED olan yatay şekilde dizilmiş. Odometre dediğimizde yuvarlak kesitte 80 çapında ve 100 çapında ürünlerimiz mevcut. Diğer ürün gruplarımıza otomotive geçeceğim. Bahsettiğim gibi OMUX ürünlerimizi otomotiv ve savunma sanayinde kullanabiliyoruz. 6 giriş ve 2 çıkışa sahip olan OMUX ürünümüz. Multiplexer 22x24 ürünümüz. Bu da bir elektronik kontrol ünitemiz. Türkiye'deki otobüs üreticinin birçoğuyla çalışıyoruz. Ve birçoğuyla da çalışmaya devam edeceğiz. Yeni projelerde de bizi tercih ettikleri için buradan teşekkür etmek istiyoruz. Temsa'nın tüm otobüslerinde elektronik kontrol ünitesi olarak bizi tercih ediyorlar. Karsan uzun yıllardır bu ürünü tercih ediyor. Isuzu ve BMC tarafındaki çalışmalarımız da yakın zamanda devreye girecek. OMUX 3640 ürünümüz otomotiv sektöründe de kullanılan bir elektronik kontrol ünitemiz. 30 dijital giriş, 6 analog giriş ve 40 çıkışa sahip. Örneğin tek bir 3640 ürünüyle bir aracın tüm elektriksel ve şoförün ihtiyaç duyduğu ve aracı kontrol etmek için göndereceği bilgileri sağlayan, haberleşmeyi sağlayan bir cihaz. Tek bir 3640 ürünle tüm aracın kontrolünü sağlayabilirsiniz.
Otomotiv sektöründe bu kadar elektronik kontrol ünitesi ürettikten sonra ihtiyaç duyduğumuz yazılım ve test ortamlarını da kendi bünyemizde geliştirdik. Bunun için geliştirdiğimiz Kent USB 1 sinyal dönüştürücü ürünümüz var. Comux VATSIM dediğimiz masa üstünde yazılımı deneyebileceğiniz bir test ortamı, bir cihazımız var. İlgili ve giriş çıkışları burada görüp simüle edebiliyorsunuz. Comux Designer yazılımımız bu tamamen yerli olarak kendi mühendislerimizin geliştirdiği bir yazılım ortamı. Buradaki hedefimiz çok yüksek ücretlerde lisans bedelleriyle yurt dışından alınan, pahalı olan yazılımları Türkiye'de üretmekti. Ve bunu başardık. Bu yazılım sayesinde tüm elektronik kontrol ünitelerini, Comux'ları kendi bünyelerinde üreticiler programlayabiliyorlar. Ve bu şekilde kendi yazılım algoritmalarını kendi içinde saklamış oluyorlar. Know-how'larını saklamış oluyorlar. Biz bu yerli geliştirdiğimiz yazılımı ürünlerimizi kullanan tüm müşterilere gönderiyoruz. Hatta ücretsiz olarak gönderiyoruz. Volkan Diagnostik yazılımımız yine aynı şekilde yurt dışındaki muadillerinden örnek alınarak bağımlılığı azaltmak için Türkiye'de geliştirdiğimiz bir yazılım. CAN hattındaki bilgileri analiz etmek ve hataları eklemek için kullanabileceğiniz bir yazılımımız. Bunu da müşterimize veriyoruz. Süspansiyon kontrol ünitesi Mercedes-Benz'in Türkiye'deki tek elektronik tedarikçisi demiştik. 6 ve 8 tekerlekli kamyonlar için geliştirdiğimiz süspansiyon kontrol ünitesi. IP69 sızdırmazlık seviyesinde çok zorlu koşullarda çalışıyor. Aracın alt tarafında çamur, yüksek basınçlı su, sıcak suya maruz kalıyor. IP69 seviyesinde ve yıllardır şu anda sahada çalışan bir ürünümüz. Tüm Mercedes kamyonların 6 ve 8 tekerlekli kamyonlarında bu ürünümüz kullanılmakta. Aynı ürünü yazılım değişikliğiyle beraber Almanya'da üretilecek tüm elektrikli Mercedes otobüslerinde kullanacaklarını da buradan bildirmek isterim. Silecek kontrol ünitemiz hem askeri araçlar hem otomotiv sektöründe kullanılan bir ürün. Silecek sistemini kontrol eden ve senkronizasyonu sağlayan bir cihazımız. Rocker Switch ürünümüz yeni geliştirdiğimiz bir ürün. Volkswagen grubu altındaki MAN otobüsleri için geliştirdiğimiz bir ürün. Bu ürünle beraber Türkiye'de üretilen ve de yurt dışında MAN grubu altında üretilen tüm otobüslerde bu switchler kullanılmaya başlanacak. Bunlar akıllı switchler. Hani mekanik olarak buradan bir aktife düğme aktivitesi yaptığınız zaman bunu CAN sinyaline dönüştürüp araç kontrole gönderiliyor. Ve bu şekilde her bir düğmeden ilgili birime kadar kablaj çekilmesine gerek kalmıyor. Bu da size hem ağırlık azaltma hem kablaj maliyetini de azaltma sağlıyor. Ve de programlanabilir oldukları için düğmelerin yerlerini çok hızlı değiştirebiliyorsunuz ve yazılımla o düğmeye başka bir görev atayabiliyorsunuz. İçerisinde 3 farklı renk, LED aydınlatma bulunmakta. Bunları da programlayabilerek rengini, ışık şiddetini, yavaş yanıp sönmesini hepsine programla yapabiliyorsunuz. Çok esnek bir ürünümüz. Bunu da üreticilere sunmaya başladık. Sinyal dönüştürücü ürünlerimiz arasında CAN Gateway ürünümüz var. CAN to C3 dediğimiz sinyal dönüştürücü ürünlerimiz var. Yine CAN to LIN Converter dediğimiz sinyal dönüştürücü ürünlerimiz mevcut bulunmakta. Son bölümde telemetri alanındaki ürünlerimizden hızlıca bahsedeceğim. Burayı biraz açtığımı tahmin ediyorum. Sunumun başında bahsettiğim gibi ORTEM Elektronik uzun yıllardır araç takip sektöründe elektronik komponent üreten bir firma. Türkiye'deki üretilen yerli elektronik araç takip sistemlerinin yarısından çoğu bizim üretim bandımızda çıkmış bulunmaktadır. M12 ürünümüz de temel seviyede, giriş seviyesindeki ürünümüz. Standart araç kiralama şirketlerinin kullandığı aracı takip etmek, GPS'ten konumunu alıp GSM üzerinden de server'a konumunu aktaran cihazımız. M14L cihazımız IP69 seviyesinde sızdırmazlığa sahip olan yine aynı özellikle bir cihazımız. M14EX araç takip sistemimiz aynı zamanda konteyner takip olarak da kullanılmakta. Bu ilk ürünümüzü Van depreminden sonra AFAD için geliştirdik. AFAD'ın konteynerini takip etmesinde kullandılar. Bu sene itibariyle de Gümrük Bakanlığı'nın ihtiyaçları doğrultusunda değişiklik yapıldı ve Gümrük Bakanlığı'nda aktif olarak kullanılmaya başlandı. Türkiye'yi transit geçen tüm tırların kontrolü bu cihaz üzerinden sağlanıyor. Rotasından rota kontrolü, izni olmayan yerde durmuş mu, rotasından çıkmış mı, iki araç birbirine yaklaşmış mı, bu gibi parametreleri bakanlık uzaktan takip etmek istiyordu ve onun için bu ürünü geliştirdik. Diğer ürünümüz M40 takip cihazı ürünümüz. Bu üründe de en gelişmiş araç takip sistemine sahip. İçinde CAN hattı var ve G sensörü var. CAN hattı üzerinden araca bağlanıp araç datalarını uzağa taşıyabiliyoruz.
Kendi geliştirdiğimiz özel sıkıştırma algoritmalarıyla real time'a yakın uzağa dataları taşıyabiliyoruz. Nesne takip sistemimiz, bu da pilli versiyonu bir takip sistemi. Takip etmek istediğiniz özel bir nesne olabilir, bir konteyner olabilir, bir yedek parça olabilir, motor gönderiyorsunuzdur veya pahalı bir askeri ürün gönderiyorsunuz. Bunu uzaktan takip etmek istiyorsunuzdur. Bunu aktif edip o kasanın içerisine, sandığın içerisine koyabilirsiniz. Hayvan takip sistemi Gümrük Bakanlığı ihtiyaçları doğrultusunda geliştirilen bir cihazımız. Şu anda denemeleri devam ediyor. Tarım Bakanlığı için geliştirilmiş bir cihazımız. Şu anda deneme aşamaları bitti. İhtiyaç doğrultusunda bunu da vermeye başlayacağız. Eczane takip sistemimiz soğuk zinciri takip etmek için, sıcaklık ve nem bilgilerini takip etmek için geliştirdiğimiz bir takip sistemi. Kısaca referanslarımızdan bahsedeceğiz. Sol tarafta telemetri ve IoT sektöründeki referanslarımız. Ekranın sağ tarafında da otomotiv ve savunma sanayindeki referanslarımızı görebilirsiniz. Mercedes-Benz'in uzun yıllardır tedarikçilerindeniz. MAN grubuyla bu sene itibariyle çalışmaya başladık. Uzun yıllardır Otokar'ın hem savunma hem ticaret tarafında, keza BMC'nin de savunma ve ticaret tarafında elektronik komponent tedarikçilerindeniz. Vrol Makina'nın elektronik askeri taraftaki elektronik komponent tedarikçisiyiz. Uzun yıllardır Karsan ve Temsel'e çalışmalarımız devam etmekte. Firmamızla ilgili detaylı bilgi için web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. İletişim bilgilerinden de bizlere ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Şerif Bey, biz de çok teşekkür ederiz.